Yalan dünya, her şey bomboş.
Ebru Şallı Etiler'de sık sık cilt bakımı yaptırdığı klinikten çıkarken kameralara takıldı. kırk dört yaşındaki ünlü model yüzündeki kızarıklıkları gösterdi.
Ebru Hanım nasılsınız?
İyi akşamlar.
Ebru Hanım iyi akşamlar, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Yine klinikten çıkıyoruz, önemli bir şey yok değil mi?
Yok, cilt bakımı yaptırdım. Bakın kızarık cildim.
Çok kısa konuşalım.
Ebru Şallı iftara yetişeceğini söyledi.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Teşekkürler, sağ olun. İftara yetişeceğim valla. Öyle.
Allah kabul etsin diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde de
Ünlü manken dokuz yaşında toprağa verdiği oğlu Pars'ı geçen hafta birinci ölüm yıl dönümünde anmış, oğlunun sevdiği yemekleri pişirip dualar etmişti. Oğluyla ilgili soruyu duyunca duygulanan Şallı, böyle bir acıya alışabilmek mümkün mü dedi.
Çok teşekkür ederim.
geçtiğimiz günlerde de hani sizin tabirinizle Ponçik'in ilk yıl dönümüydü. Neler söyleyeceksin hani bu?
Aa, öyleydi işte.
Hani sorulmaz ama
Keşke sormayın o yüzden. Üzgünüm çünkü biliyorsunuz.
hani alışabildiniz mi diyeceğim ama
Böyle bir acıya alışabilir misin? Sen alışabilir misin? Yani mümkün mü böyle bir şey?
kesinlikle.
İyi akşamlar.